Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Guslün farzları ve sünnetlerin hükmü. Guslün farzları üçtür. Bir, niyet etmek. İki, vücudunda necaset varsa gidermek. Üç, vücudun bütün kıllarını ve derisini ovalayıp suyu ulaştırmak. Guslün sünnetleri beştir. Bir, besmele çekmek. İki, önceden abdest almak. Üç, bütün vücudunu eliyle ovalamak. 4, sırasıyla peş peşe ard arda yapmak. 5, önce sağ uzvunu sonra sol uzvunu yıkamak. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.